Bu sürece gelmeden önce Serdar Hoca'yı uzun süre araştırdık. Akabinde de siz asistanı olarak sizinle biliyorsunuz yaklaşık bir aydır, 40 gündür falan sizinle görüşme halindeyiz.
Evet. Evet.
Kendi iş durumumuzu vesaire ayarladık. Psikolojik olarak hazırız artık. Dedik ki gelelim, bütün detayları Serdar Hocam'dan alalım. Havaalanından bizi karşıladı ekibiniz. Daha sonrasında geldik. Önce diyetisyenimizle görüştük. O vücut kitle endeksimize göre nerede olduğumuzu, işte o kitleye göre obezitede hangi sınırdayız ona bakıldı.
Kendi
Ciddi anlamda kilo aldığımızı daha iyi fark ettik. Bu arada o sürece girince bilmiyorum herkes de oluyor mu? Biz yaklaşık 2 ayda 7 kilo falan aldık ikimiz de. Çünkü artık bir daha yiyemeyeceğiz, hadi yiyelim yiyelim Seda'nın son vuruşu diye o süreçte biraz daha kilo almış olduk. Daha sonra Serdar Hocam'la görüştük. Kendisi bize yaşayacağımız bütün her şeyi güzel bir şekilde açıkladı detaylarıyla birlikte. Sağ olsun, bir de şey çok hoşuma gitti. Siz bizim hastamız değil, öncelikle misafirimizsiniz demesi.
Misafirimiz her zaman.
Doğu'nun ayrı bir insanları, misafiri sevdiğini, hastaneye geldiğimde sanki hastane ortamı değil bir aile ortamı gibi. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bunun dışında şimdi diğer doktorlarımızın da yine ameliyat için bazı tetkikler yapıp ameliyatımızı onaylaması gerekiyor dediniz. Bunun için dahiliye görecek, kan vereceğiz sanırım. Daha sonrasında işte kalbimize bakılacak, röntgenler vesaire çekilecek. Anestezi doktorumuz görecek. İnşallah Allah nasip ederse de yarın sabah ilk ameliyata giren hastalardan bir tanesi benim.
Siz olacaksınız, evet.
Bu arada buraya tek başıma gelmedim. Eşimle birlikte geldim.
Evet.
Yavuz Bey'le anca beraber kanca beraber dedik.
Bence beraber.
Bu işi tek başıma yapamam dedim. O da bana destek oldu. Birlikte inşallah bizim için çok güzel bir başlangıç olacak.
Kesinlikle.
Bu arada telefonda da ne zaman arasam dönüş yaptığınız için ayrıca size teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Bu süreçte de.
Dediğimiz gibi yani bizim hastamız değil, siz bizim misafirimizsiniz her zaman.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Her zaman telefonumuz sizlere açık ve her zaman kapımız sizlere açık bir aile ortamı olarak da sizleri aramızda görmek isteriz.
Harika. Bu arada çok şeffaf bir şekilde bundan sonraki süreçlerimi tamamen kendim de sosyal medyadan, işte gerek YouTube kanalımdan, gerek Instagram'dan benim gibi cesaret etmek isteyip araştırıp ama doğru bir bilgi alamayan bütün hastalar için bunu paylaşıyor olacağım. Tabii ki burada amacımız ameliyatı teşvik etmek değil. Verebiliyorlarsa doğal yoldan ilk önce onu denesinler.
Kesinlikle.
Ama ben şunu yaşadım, 5 verdim, 10 aldım, 10 verdim, 20 aldım. Her seferinde ideal kiloma ulaşamadım ve daha fazlasını aldım. Artık bunun önüne geçemiyorum ve dedim ki tamam, madem bu bir hastalık, bir tedavisi var, ben de tedavi olacağım. Ve istediğim o elbiseleri giyeceğim. Hani derler ya, her yediğini yersen her istediğini giyemezsin diye. Artık her istediğimi giyeceğim, her şeyi yemeyeceğim. Bunun için de bu ameliyat bize destek olacak inşallah. Şu an check-up'ımız yapıldı. Bir gün önce her şey yapıldı. Bütün doktorların onayını aldık ve geldik.
Evet.
Bugün Serdar Hocam ve güzel ekip, özellikle Furkan Bey'e çok çok teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü kafamdaki bütün soru işaretlerini giderdiler ve mükemmel enerji verdiler bize.
Çok sağ olun sizin de.
Şimdi ameliyathaneye giriyoruz. Çoğu kişi bana şey soruyor, heyecan var mı? Evet, az da olsa heyecan var ama çok güzel bir hayata başlayacağım için bir heyecan yaşıyorum. Tedirginliklerim yok çok şükür, hepsini aştım. Sağlığıma kavuşup bu güzel ekiple beraber inşallah sonrasındaki durumları da sizlere aktarıyor olacağız.